Köpekler bir anda otlayan keçi sürüsüne saldırdı. Korkup kaçan keçiler uçurumdan atladı. ellisi telef oldu.
Korktum ha vallahi.
Biri uçurumdan atladı, diğerleri onu takip etti. Köpeklerden kaçan elli keçi telef oldu. Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına Şırnak'tan gönderildi.
Daha yaklaşık yüz tane daha var, öyle tabii şey duruyor, onlar da düşecek.
Dün öğle saatleriydi. Keçi sürüsü Silopi'deki bu yamaçta otluyordu. Birden başıboş köpekler ortaya çıktı.
Korktum ha vallahi.
Hayvanlar korktu. İddiaya göre içlerinden biri kaçmaya başladı, uçurumdan atladı. Sürü onu takip etti. Onlarca keçi metrelerce yüksekten yere çakıldı. Keçilerden ikisi ise burada mahsur kalmıştı. Köylüler onları kurtarmak için harekete geçti, ip sarkıttı. İkisi kurtarılırken diğerleri de kesimhaneye yollandı.